Bezelye ve yararları. Bezelye besleyici, lezzetli ve yararlıdır. Bir bardak bezelyede bulunan besin değerleri şunlardır. Kalori, 134 kilokalori. Protein, 8,6 gram. Karbonhidrat, 25 gram. Diyet lifi, 8,8 gram. Şeker, 9,5 gram. Yağ, 0,4 gram. Bezelye ayrıca mükemmel bir lif, C vitamini, K vitamini, tiamin ve manganez kaynağıdır. Bezelyenin sağlık yararları. İyi bir bitkisel protein kaynağıdır. Yüksek miktarda demir içerir ve kansızlığı önler. Kan şekerini dengeler. Bağırsak sağlığını iyileştirir. Kanser riskini azaltır. Kalp hastalığından korunmaya yardım eder. Bezelye konulu bu videonun sonunda zeytinyağlı Ege usulü bezelye yapımı paylaşayım.